Adı Mehmet. 15 yaşında. Köyündeki son delikanlı. Babasını Balkan'da kaybetti. Şimdi kendisi de Çanakkale yolunda. Gözlerinde umut, gelecek nesillere miras bırakacağı özgür vatan toprağının umudunu taşıyor ve gülümsüyor. Dün Çanakkale, bugün İstanbul, Ankara.
Milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum.
Düşman aynı, niyetler aynı, hezimetleri de aynı. Çünkü emanete sahip çıkacak nesiller yetişti ve yetişiyor. Çünkü zalime baş kaldırış bizde gelenek. Bu ruh bize ecdat mirası. Asım'ın nesli diyordum, nesilmiş gerçek. Çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Canlar verilir toprağa, topraktan fidanlar yükselir göğe. Sonrası 1000 yıllık kadim hikaye.